Herkese merhabalar. İkizler Burcu'nun falına bakacağım. İkizler Burcu'na görünen aslında çok parlak ve aydınlık bir yol var sanki. Dışarıya doğru akan, hareketli, hatta bereketli bir yol gibi görünüyor. Bir kaçış gibi görünüyor aslında bu bulunduğu ortamdan. Yakın zamanda gerçekleştirme ihtimali yüksek. Tabii canı gönülden isterse. Kendi içinde takıldığı bir takım konular var. Bunu da halletmek için sanki birebir görüşmeler yapacak ama çok da istemiyor. O görüşmek istediği insanlar, mecbur olduğu insanlarla çok da yüz yüze gelmek istemiyor. Ama birazcık da sanki bazı şeylerin yerine oturması için bu görüşme şart gibi görünüyor. Birisi sanki böyle ağzını açmış, avazı çıktığı kadar bağırıyor. Aslında bu içinden bağırıyor. İçinizden bağırıyorsunuz ama sesinizi duyan yok gibi, o kadar boğulmuş durumdasınız şu yakın zamanda. Büyük de bir kısmetiniz var aslında kapının ağzında. İçinizde yaşadığınız bir takım sıkıntılardan dolayı önünüzdeki kısmeti ve şu an işinizle olan ilerlemenin tadını çıkartamıyorsunuz. Tam da istediğiniz bir raya gelmiş, belki de istediğiniz pozisyonda ama o içinizdeki özel hayatınızdaki, ailevi hayattaki o sıkıntıları aşamadığınız için görünürde aşılmış gibi görünebilir belki ama içinizde yaşadığınız bir takım fırtınalar var. Kendinize yediremediğiniz, üstesinden gelemediğiniz, ne zaman geçeceğini bilmeyeceğiniz, zamanı bırakarak geçecek bir takım şeylere benziyor. Atlattıktan sonra böyle şeyleri, bu içinizdeki fırtınayı, bu açılan yolları ve kısmetleri teker teker görmeye başlayacaksınız. Çok güzel yollar açılacak, alternatifler olacak sizin için. Seçeceksiniz ama aslında hepsi aynı yola birleşiyormuş gibi, tarzı farklı sanırım. Uzaktan gelen bir parayla ilgili bir sıkıntı var sanki. Uzakta yaşanılan. Buna sanki bunun içine dahil olacaksınız mecburen. Sanırım uzakta yardıma muhtaç birisi mi var, bir borç mu var? Bununla ilgili halletmeniz gereken bir olay da var. Bunu aşacaksınız. Önünüze teker teker engeller çıkıyor. Bu engeller sizin zafere giden yolunuz olarak düşünürseniz çok daha rahat hissedeceksiniz sanki. Her atlattığınız engel biraz daha nefes almanızı sağlayacak. Çatı var. Aile ilgili, özel hayatla ilgili, eğer evliyseniz ya da sevgiliniz varsa bununla ilgili yaşanan, biraz çatırdayan, yolunda gitmeyen bir şeyler hala devam ediyor. Her şey süt liman gibi görünse de sanki korkulmuş, yeni içinde kalmış gibi bir yara izi var sanki içinizde, unutamadığınız kalp kırıklığı, gönül kırgınlığı gibi bir şey var. Bir yol ayrımına girilmiş, sonra vazgeçilmiş gibi Y harfi görünüyor, çatal gibi bir şey var.
Bunlar içinize çok dert etmişsiniz. Çok üzerinize basmış. Bakın sanki bu durumunuzdan faydalanmak isteyen birisi var çok yakınınızda. Size çok yakın görünen ama aslında çok da iyi niyetli olmayan, enerjisi size iyi gelmeyen birisi var sanki. Bununla ilgili yapmanız gereken, artık yapmanız gereken bir şey var. Çok fazla artık görmezden gelme durumu size zarar vermeye başlamış. Eğer biliyorsanız, farkındaysanız da bunu artık dile getirip ya da hissettirmeniz gerekiyor, uzaklaştırmanız gerekiyor bir şekilde. Hiç farkına varmadan da ortalığın karışmasının nedeni de bu olabilir. Artık görmezden gelmeyin. Ortamınızdan uzaklaştırmaya çalışın. Bu yarım kalmış kalp kırıklığı var, kalbin içinde bir yara var, bir sıkıntı var, etrafı kapanmış. Eğer müsaade ederseniz birazcık uzaklaşması gerekiyor. Artık sizden çok içinizde barındırmayın, çok fazla yoğunlaşmayın. Nefes alarak o sıkıldığınız ortamdan uzaklaşmaya çalışın. Tavsiyem budur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.